Gençler, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çikolata challenge oynayacağız. Kabın içine bir tane çikolata koyacağım. Diğeri de boş olacak. Bakalım kardeşim Berire'ye mi çıkacak yoksa bana mı? İlk çikolatamızı koydum. İyice de karıştırdık. Ben bunu seçiyorum. Aynı anda açalım hadi. 1, 2, 3. Yes! İlk çikolata bana çıktı. Arkadaşlar bu bittermiş ve ben bitter severim. Yani kötü değil. Arkadaşlar ikinci çikolatamızı da koyduk. İkincisi sütlü. Ben bitteri daha çok seviyorum. Bunda da iyice karıştırdık. Ben bu diyorum. Bu diyorum. Hadi. Sen de. Yok ya da ben bu diyeceğim. Hadi açalım. Aa, çikolata bana çıkmadı. Tüh, onu demiş. Tabii kırmadım ama kardeşime. Böylece berabere gidiyoruz. Benimki bitter, onunki sütlü. Arkadaşlar yeni çikolatamızı koydum. İyice de karıştırdık. Ben bunu seçtim. Hadi gel açalım. Aa, bana çıktı. Yes. Hiç bu kadar çikolatada da sevinmemiştim yani. Çok fazla yemek tabii ki zararlı. Bu da sütlü. Ama sütlü diyorum. Beyaz çikolatalı çıktı. Şu anda 2-1 yeniyorum. Şimdi seçme sırası Berire'de. Arkadaşlar şimdi iyice yeni çikolatamızı, bonibonumuzu koydum. Güzelce bir karıştırdık. Kardeşimdeydi seçme sırası. Bunu seçti. Hadi açalım. <gasps> Yenildim ve ona bonibon geldi ama hiç üzülmüyorum. Neden? Çünkü berabere gidiyoruz. Hala yenebilirim. Arkadaşlar yenemem. Çünkü neden biliyor musunuz? Berabere kaldık ve kazanana bu çikolatayı verecektik. Madem eşit olduk ben kardeşimle paylaşacağım. Böylece kardeşliğe ve paylaşmaya da örnek olmuş olduk. Buna da sevindim. Siz de evde eğer böyle bir oyun oynayacaksanız siz de paylaşabilirsiniz takım arkadaşınızla, yani rakibinizle. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni challenge'lar istiyorsanız mutlaka like atın. Atmanız gerekiyor. Bu videoda yorumları açar mıyız bilmiyorum. Açtığımız bir videonun yorumunda mutlaka ben de yaptım, ben de paylaştım diye yani yorumlar yazabilirsiniz. Hepinize görüşürüz.
Hepinize görüşürüz.
Yeni bir videoda görüşmek üzere.